Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yabancı ülkelerde ödül almış bir kısa korku filmi izleyeceğiz. Önceki videolarımızda izlediğimiz gibi üçer üçer dakikalık farklı farklı filmler değil, on iki dakikalık senaryolu bir korku filmi izleyeceğiz. Eğer bu tarz filmlerin ve korku videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, filmimiz başladı. Haydi bakalım. Suyumuzu da içtik. Evet, bir ee, dağ evi mi denir, bağ evi mi denir, ne denir? Bir araba yanaştı, bir kadın geldi. Adam niye böyle dövecek gibi bakıyor? Şöyle bekliyor. İnsan biraz mutlu olmaz mı? Ya karın ya da kızın gelmiş ama kızın gibi duruyor. Senin yaş büyük gibi abi biraz. Kadın biraz genç duruyor. Senin neyin acaba? Çocuğu herhalde, bilmiyorum. Anlayacağız şimdi. Bu denli bir korku filmini ee, çok fazla izlemiyorduk bu arada. Ödüllü on iki on üç dakikalık bir kısa korku filmi. Güzel bence. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Ev çok güzelmiş bu arada. Evi beğendim. Tam kafa dinlemelik ev. Tek başına gideceksin, kafayı dinleyeceksin. Resetleyeceksin kafayı tamamen orada. Bir şey diyeceğim. Niye hiç konuşmuyorlar peki? Şu an konuşmuyor olmaları beni biraz tedirgin etti. Bak adam direkt yatağının yerini gösterdi. Acaba bir şeyleri mi var? Sıkıntıları mı var? Abi bu hoş geldin deseydin kıza ya. Allah Allah. Kapıyı da... Ne yapıyorsun? Üstünden mi kilitledi kapıyı da? Öyle bir şey oldu herhalde. Bu arada dışarıdan inanılmaz bir güneş geliyor arkadaşlar. Umarım yüzüm aşırı parlamıyordur. Burası ne? Lavabo mu? Her yerde böyle garip garip yazılar var. Zincir var. Zincirle ne yapıyorlarsa artık.
Bunlar bir aile, evet. Anne muhtemelen yok, öldü. Baba bu. Oradaki kız da bu. Yani az önceki adamın çocuğu bu. Oğlum kız kız derbeder olmuş, fark ettiniz mi? Bayağı hiç iyi gözükmüyor. Neden iyi gözükmediği hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Acaba annesinin cenazesinden gelmiş olabilir mi? Olabilir de yani, bilmiyorum. Evet, yemek hazırlanmış. Surat abi, abi.
The door.
Kapı. Ne kapısı?
Closed.
Kapalı. Altyazıları da açtım anlayalım diye.
What's that about anyway?
Bu neyle ilgili?
The doors.
Kapılar burası.
Well, it's an old house and has its demons.
Eski bir ev ve
Just like the rest of us.
tıpkı hepimiz gibi şeytanları var. Oo.
Eat up, gets cold quick.
Çabuk soğuyor.
Been a long time, Natasha.
Uzun zamandır.
Mom never wanted me to come here.
Annem buraya gelmemi hiç istemedi diyor.
Bad childhood memories.
Kötü çocukluk anıları. Annesi yaşıyor o zaman.
I always wanted to see where she grew up.
<laughs> Morbid curiosity.
I guess so. You never visited. Dad said you're a shut-in.
Babam kapalı biri olduğunu söyledi.
Yeah, that sounds about right. That sounds like your Uncle Paul.
Çözmeye çalışıyorum.
Real nut job.
Bu amcası mı o zaman? Ne oluyor oğlum?
You know, Natasha, every day I think about it. How I should have tried. Made more of an effort. See my family,
Allah bir şey olacak dur. Vallahi bir şey olacak dur.
my niece, my sister.
Yeğenim kız kardeşim mi?
You can't go blaming yourself.
Ama sen gidip kendini suçlayamazsın, devam.
You gotta keep moving forward.
Bir şey diyeceğim, yeğenim kız kardeşim dedi.
Foot in front of the other.
Ne?
Play the hand God gave you.
Oğlum umarım doğru değildir.
This place.
Yeğenim kız kardeşim.
Natasha, I have done many wrong things in my life. And this place is my penance.
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
It's the reason why I'm here. Reason why you're here.
Doesn't matter if it was your lit cigarette.
Do you have any napkins?
Peçetem var mı kilerde?
It's in the pantry.
Varmış. Ağlama ya. Bak bu kız üzülünce benim de üzülesim geliyor nedense. Arkadaşlar ben biri ağladığı zaman hiç dayanamıyorum ya. Hiç fark etmeksin yani. Kadın erkek tanımadığım biri bile olsa iki yani cinsiyeti fark etmiyor ya. <laughs> Acayip üzülüyorum. Gidip hemen tanımasam bile sarılasım falan geliyor.
The door!
Evet, bu evde şeytanlar var arkadaşlar muhtemelen. Kapı kendiliğinden açıldı çünkü. Acaba bu adama bir şeyler musallat olmuş olabilir mi? Bardak da kırıldı. Hala kapı diyor ya. Abla sen yat uyu aynı. En iyisi. Kapını da kilitleseydin keşke. Aha. Kapıyı kilitlese miydin acaba? Kesin bir bok olacak şu an. Şu an hiç beklemediğimiz bir şey olacak. Güzel taktik lan. Çok güzel taktik, evet. Ananı ödüm koptu. Ani sesler çıkartıyorlar ya bir anda videoda arkadaşlar, bir garip oldum. Şurada ne yazıyor? Şu fotoğrafta bir dakika bak. Şu sağ taraftaki var ya. Şu sağ taraftaki muhtemelen bu kız. Şu ortadaki annesi, soldaki adam bu adam değil ya, yok. Babası da farklı birisi bu kızın. Ben çöze, çözmeye çalışıyorum. Ama çözemedim nedense. Peki bu kapı neden zincirli? Bu bu kapı niye zincirli abi? Bak kapanıyor. Kilitlenecek, hayır. Kendiliğinden de kilitlenmez herhalde de. Bak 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 kapıya bak, kapıya. Alo, kapıya bak. Allah belanı vermesin, bir şey geliyor arkadaşlar. Vallahi bir şey geliyor oradan. Kim bu? Abla, abla biri geliyor. Allah, bu kim? Bu kim?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kaç, kaç, durma, kaç, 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 topukla. Topukla, git, git. Abi bak. Biraz laf dinleyin, kaç şu evden. Çok güzel hareket. Yaparsın. Helal lan sana. Süpersin de. Ee? Açamaz kapıyı, içeride biri var. Lan o kadar kalıplı adamsın, kırsana kapıyı. Isırsana elini. Elini ısır. <laughs> Ben olsam ısırırım. Oğlum adamın eli kangren oldu bu arada. Bir şey diyeceğim, o nasıl oldu? Altındaki şeyi alınca adam gitti. Çok garip lan. Hiç kimse yok. Şu kapı açık bak. Bir şey diyeceğim. O adam içeride bir şeyler olduğunu fark edip niye gelip kıza ne olduğunu sormuyor bu arada? Bak kapı açılmış. Kız burada. Allah Allah.
Uncle Paul?
Paul amca. Ha amcasıymış lan, tamam. Amcasıymış. Fotoğraftaki babası. Peki sen niye amcanla yalnız başına başka bir evde kalıyorsun?
Uncle Paul?
Çünkü evde bir problem var. Adam da sıkıntılı. O yüzden diyorum neden kalıyorsun? Saçma çünkü psikolojisi sıkıntılı bir adamla ne işin var senin burada? Aha. Kapıların hepsi kilitli. Amcası kilitlemiş. Ee. Oğlum az önce açılmayan kapılar şimdi nasıl açıldı? Bir karar vermen lazım. Üçünden birinden girmen lazım abla. Bir karar ver hızlı. Ne oluyor?
Allah belanı vermesin. Bunu beklemiyordum. Çok iyiydi. Bravo bu arada. Yemin ederim çok iyiydi. Arkadaşlar bu arada siz de bir on üzerinden bu videoyu yorumlayın. Yani yurt dışında büyük ödüller almış bir kısa korku filmiymiş bu. Ben çok beğendim. Senaryosu falan gayet güzeldi ama daha böyle aksiyonlu, daha korkutucu şeyler olabilir miydi? Evet olabilirdi. Ama yine de benim için güzeldi. Eğer bu tarz ödüllü filmlerin de gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.